Arkadaşlar merhaba, bugün sizinle birlikte hapisten kaçacağız da ellerimiz niye yumruk gibi. Herkesi geçeceğiz hapisten kaçmak için, kaslarımız mükemmel. Burası benim yatağım, ben burada yaşıyorum. Aa, kapıyı açık mı yapmışlar? Evet, buraya herhalde biraz şöyle bir ip yapıyoruz. Evet, hemen. <gasps> Sen kimsin lan benim arkadaşım dövüyen? Ay. Nerede lan? Ben hırsızı döveceğim. Uçtu. Aha, aldım. Aldım. Hı. Şimdi hemen hırsızı döveceğim. Sen de döveceğim. Yalan. Nasıl? Nasıl eğildim? Lan bana ne vuruyorsun? Ben senin arkadaşınım. Hua! Kafaya kafaya. Hadi. İmdat. Geldi bak. Lan sen benim hapishanemde ne arıyorsun lan? Adam ol. Bilmiyorum. Allah bak vallahi. Kemiğini. Her yer kan olmuş ya. Bu ne ana? Aa, oy. Bu ne lan elimdeki? Senin elindekine bakayım. <laughs> Bu ne elindeki? Bu ne, tatlı mı? Bilmiyorum, herhalde pencere. Yemek kabıyla ağzınıza burnunuza sizin. Hoş. Polis gibi yemek kabı kırıldı vallahi. Ben de bu yemek kabıyla yaparım hepinizin kafası. Ne? Ne? Gardiyan. Ne oluyor lan? Öldüm. Bir de oynayayım. Evet arkadaşlar, geldik. Mamma mia, ben size karışmıyorum. Beni dövmezsiniz herhalde. Ben size vurmayacağım. Çünkü ben dövüşmeyi sevmeyen birisiyimdir. Tabi bunu dermişim. Aa, basketbol topu arkadaşlar. Basket atalım. Hop. Hop vallahi gitti. Boşu bandı. Açılabiliyor mu bu? Lan senin. Geber. Sen de geber. Sen de geber. Geber. Aha, ağırlık. Bununla vurayım mı? O elinde bıçak var lan. Bu mu daha güçlü, bu daha güçlüdür ya. Umuyorum. Bak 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 elindeki. Şeye bak elindeki. Ha vallahi on... Lan adamın elinde diş fırçası varmış. Bıçak sandım. Ben kimseye vurmayacağım. Ben dövüşmeyi sevmem.
Arkadaşlar korkuyorum. Başkalarının yerindeyiz arkadaşlar. Bir tane basket atacağım ve hapishaneden buradan çıkabilir miyim? Burası neresi? Duş alma yeri. Oh, duş alayım bari. Burada yapsam kimse beni görmez. Şuna koysam. Arkadaşım beni nereden görüyorsunuz? Bak geliyor bak bak bak. Görüyor musun bak? Ben küçük bir çocuğum. Bana sataşamazsın. Çocuk hapishanesi burası. Ne bulaşanın? Basket atacağım bu sefer. <laughs> Kavga var, ne basketi ya. O ne adamın elindeki? Bu ne? Evet, kasapçı şeyi. Adamın kolunu şimdi kafayı böleceğim. Kafayı alabiliyor muyum? Tüh, alamıyorum. Lan sen bana mı vuruyorsun? Anam kaç kaç abi kaç. Hırsızlara vurunca beni dövmüyorlardı ama. Çekilin lan. Ay! Kaç abi kaç abi. Elimdeki şey nerede? Arkadaşlar bu oyun şiddet geçiriyor. Aha evet. Şimdiden kusura bakmayın. Kapat abi kapat. Geldi vallahi. Bunun peşi... Ha, ana adamı şokladım lan. Sen de şok... Oha adam dev. Sen de şokladın. Ama şoklanmadı galiba. Lan. Ne oluyor lan sana? Adam ağzımıza... Sonra izleyeceğiz. Bunu yapacağız. Evet. Bu sefer hiç kimseyi dövmeden geçmeyi deneyeceğim. Bu iş adamın ağzına sıçıyorum. Evet arkadaşlar. Hiç kimseyi dövmeden bunu başarabilirim. Belki birisi bize sataşırsa diye şunu elimize alalım. Evet, biraz büyük bir şey ama neyse. Ve buradan çıkacağız. İzleyin nasıl kaçıyoruz. Şunun kafasına yok diye bir vursam. Vallahi arkadaşlar. Şimdi nasıl kaçabiliriz? Bir yerde alan var mı? Yok. Kasapçı dükkanı. Yemekhaneye geldik. İyi, senin. Ne bununla mı keseceksin sen? Vallahi herkes duydu ya. Şunu bırak abi, al tavayı. Tava geldi. Gel lan, korktun mu? Nerede kelleş? Sizi tavuklar korku kaç.
Aa, elma. Döv onu döv. Bacaklarını keseceğim. Bacağını ayıracağım. Bacağı. Bilmiyorum. Gel babana. Gel babana. Huu, kavga çıktı ya. Ya bunların hepsine bir. Anam tavam düştü. Abi tavam nerede ya? Vallahi canım gidiyor. Anam, anam. Sen kimsin bana vuruyorsun lan? Ay kaç abi, kaç abi. Şu elmayı bununla. Valla kafanı yiyeceksin. Bunu da alayım, bunu da alayım. İkisi birden güzel. Kalkan. Şunu biraz al. Lan dur, yanlış aldım. İyi kalkan. Vallahi adamlar geliyor vallahi. Adam kafasına. Roblox. Anam. Sıkıştı. Aha tamam. İş bizdedir. Ay. Ne diyor? Oh. Evet arkadaşlar. <laughs> Bu biraz komikti. Bu da senin kafaya. Bak geliyor bak. Anam korktum vallahi billahi. Şu ağırlığı al. Bunu da al. Ya bunu kafana. Anam. Vallahi gir şuraya. Bir tava daha alacağım. Şu tavayı al. Et de alalım. Et döner. Bu sefer kaçacağım. Etle savaşıyorum. Anam tavam gitti. Et yedi kafasına. Et. Et bu kadar can mı acıtır? Polis. <laughs> Polis gitti. Kaldır anam. Aha. Gel lan gel. Korktun mu lan? Ha, uçarsın. Bu tava işime yarayabilir belki. Hua! Karavanı. Tüh. Bu ağırlık. Ay tam kafaya gitti ama. Sen kimsin lan? Adam ol böyle. Canımız ne kadar? Canımız acayip az. Ha sandalye evet. Ana! O <laughs> Adam nerede lan? Ay sandalye kırıldı lan. Öleceğiz galiba. Acayip az canımız var. Tava. Hua! Tava hiçbir işimize yarayamadı. Hua! Anam kaç kaç vallahi kaç billahi kaç. Adamlar geliyor, adamlar geliyor. Geliyor, geliyor.
Anne. Arkadaşlar acayip kötüyüz. Aa, polis bey merhaba. Allah kaç. Ay burada polis var. Öldük. Son deniyoruz. Bitiriyoruz. Evet arkadaşlar geldik. Kimseye sataşmayacağım dermişim. Sen kimsin lan benim arkadaşıma sataşıyorsun? Hırsızları severim. Asıl kötü polisler. Aptal polisler. Ama sadece bu oyunda arkadaşlar. Gerçek hayatta polisler dünyanın en güzel şeylerinden biridir. Sen kimsin lan? Bak hırsızlar bana vuruyor. Abi ben sizi koruyorum, bana niye vuruyorsunuz? Abi kaç abi kaç abi kaç. Vaa! Magnum. Evet şişe arkadaşlar ve oo, çok güzel şeyler aldık şu an. Hayır öldüm, bir daha başla. Kafana kafana yersin işte bana. Arkadaşlar son kez deniyoruz. Burası açılıyor mu? Açılıyorsa çok iyi. Uç git. Oy acayip az canımı bıraktı. Ne? Diş fırçası. Bana vuruyor musun? Arkadaşlar ölünce bitireceğim. Diş fırçasıyla bana vuruyormuş bir de. Diş fırçası. Geber. Adamın kafasına sapladım. Anam öleceğim vallahi billahi öleceğim. İlk defa bu kadar erken gideceğiz. Erken Allah rahmetimize kavuşacağız. Artık dünya buraya kadarmış. Oyu. Ayı. Arkadaşlar az canımız var. Ölürsek kötü. Ay be. Bunu alacağım. Abi al şunu. Geliyor kafasına kırdımın ki. Gel bakalım güm. Oo. Neyse hemen. Adamın kafasına sapladık vallahi. Banyoya geldik de banyoda bir şey yok sanki. Hepsini kafasına koyduk vallahi arkadaşlar. Yemekhane nerede? Arkadaşlar yemekhane yok. Bu ne? O adamın kafa. Ha, tamam tava güzel. Bir tane de et alalım. Geliyor kafama vuracak. Kafama geliyor. Kafama geliyor. Ye şunu kafana. Anam buradan da var, orada da var. Ne yapacağız? Al şunu. Bunu adamın kafaya yapıştırdım ama. Ula git. Ya adamlar aşırı güçlü lan. Bu tavayı alamıyorum. Kaç abi kaç abi kaç abi kaç. Şimdi değil.
Vallahi peşimde, billahi peşimde. Bu sandalyeyi kafana yemek senin suçundu. Bana bulaşmayacaktın ananı. Anam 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 anam. Allah kaç. Vallahi geliyor. Ucuz kurtulduk. Ucuz ucuz. Vallahi geliyor. Yemin ederim geliyor. Ne yapacağız kardeşim? Adam var mı yukarıda? Ent. Vallahi yok. Adammış. Vallahi adammış. Billahi adammış. Anam al şunu al şunu al şunu. Bunu da al. Gir bunu. Öldüm arkadaşlar. Arkadaşlar videomuz buraya kadar.